Sonsuza kadar bu karargâhta mahkum kalacaksınız.
Durum güncelleme. Elementorlar bizim peşimizde.
Sadece bizim değil Citro. Bu haznenin içindeki şeyin de peşindeler. Bağlantı tek. Ve biz düşmanı direkt ona getirdik.
Entek'in sırları bizim olacak.
Kenara çekilin sersemler. <laughs> Gücümün karşısında durabilecek hiçbir metal yok.
Aa! Max, hem bağlantı teki hem de bu sivilleri 5 elementordan koruyamayız.
Siviller mi? O halde bağlantı tekle birleş ve bizim de kendimizi koruyabileceğimiz silahlar yapmamızı sağla.
O şey silah mı yapıyor? Ben 6 bazuka ve bir füze fırlatıcısı alayım lütfen.
Senin için silah yapmamı mı istiyorsun? Seni tanımıyorum bile.
Ben seni tanıyor muyum? Bak maskeli adam. Sürekli maske takıp ortada maskeli maskeli dolanan ben değilim.
Gözlem. Zaman çok önemli.
Beni dinle Max. Sana hayranım. Bu şehir için yaptıklarını biliyorum. 7/24 kötülerle savaşıp bizim güvende olmamızı sağlıyorsun. Şimdiye kadar ben seni takip ettim. Şimdi bırak da marifetlerimi göstereyim.
Bunlar Elementor Alex. Zırha, eğitime, gerçek güce ihtiyacın olacak.
Eğitim konusunda bir şey yapamayız. Zırha gelince Max o video bağlantı tekin istediğimiz her şeyi yapabileceğini söyledi.
Rain haklı Max. Belki de yalnız olmak zorunda değiliz.
Bağlantı tek kullanıcının ihtiyacıyla bütünleşir. Zırhları düşünün.
Ben güncellemeleri düşüneceğim.
Bu şeyi çalıştırmamız gerekiyor.
Bir zamanlar bir bilge adamın dediği gibi.
Hadi turbo!
Max, işe yarıyor.
Daha hiçbir şey görmediniz.